Ya da resmi adıyla İran İslam Cumhuriyeti. İran, Güneybatı Asya'da bulunan bir ülkedir. İran'ın yüz ölçümü 1 milyon 648 bin kilometre kare, nüfusu ise 83 milyon 24 bindir. Eğer İran bir deniz olsaydı, çevresindeki ülkeler siyasi, sosyal ve ekonomik olarak bu durumdan nasıl etkilenirdi? Hadi izleyelim. İran, günümüzde büyük bir bölgesel güç olduğundan bölgedeki siyasi dengeleri de şekillendirmektedir. 35 milyonu aşkın Türk nüfusuyla İran hem Türkiye hem de Azerbaycan için anlamlı bir ülkedir. İran'ın deniz olmasıyla beraber Hazar Gölü, Umman Körfezi ve Basra Körfezi okyanusa karışırdı. Bu iç deniz üzerinde adları Türk Körfezi, Türkmen Körfezi, Kazak Körfezi ve Arap Körfezi olan bölgeler oluşurdu. Denizden gelen nem Afganistan, Türkmenistan ve Irak kıyılarında iklimi kökünden değiştirirdi. Türkiye en büyük yüzölçümü olan komşusunu kaybederdi. Türkiye ve Azerbaycan arasındaki ulaşım artık deniz yoluyla sağlanırdı. Türkiye'den yola çıkan bir gemi Türk karasularını kullanarak Türkmenistan'a, hatta Kazakistan'a kadar ulaşırdı. Türkiye, Asya kıtasını Afrika kıtasına bağlayan tek ülke olur, böylece jeopolitik önemi artardı. Türkiye ve İran arasındaki ticaret hacmi yıllık 10 milyon dolardan fazla olduğundan İran'ın deniz olmasıyla Türkiye'nin ticaret hacmine ve ekonomisine zarar gelirdi. Afganistan, Pakistan ve civar ülkelerden gelen düzensiz göçmenler artık başka bir yol bulmak zorunda kalırdı. İran'ın deniz olmasıyla Afganistan'ın artık denize kıyısı olurdu. Afganistan'ı işgal etmek isteyen bir ülke, örneğin Amerika, kara ve deniz gücünün yanı sıra artık donanma gücünü de bu işgal için kullanabilirdi. İran'ın deniz olmasına en çok Suudi Arabistan ve İsrail sevinirdi. En çok üzülen ülkeler ise Suriye ve Ermenistan olurdu. Ermenistan'ın artık denize kıyısı olması sebebiyle çok rahat lojistik desteği alırdı. Türkiye ise denge politikasına devam eder, üzülüp ya da sevindiğini belli etmezdi. Rusya önemli bir müttefikini kaybetmiş olur, İran'ın nükleer çalışmalarını kendisine tehdit olarak algılayan Amerika rahat bir nefes alırdı. Rusya, İstanbul Boğazı ya da Baltık Denizi'ni kullanmadan okyanus sularına çıkabilir, asırlık hayalleri gerçek olurdu. Don ve Volga nehirlerinin önemi artar, yeni ticaret yolları Rusya'yı memnun ederdi. Rusya, Orta Doğu'da İran'dan boşalan siyasi boşluğu kendisi doldurmaya çalışır, Arap ülkelerinin üzerinde baskıyı arttırırdı. Suriye yönetimi en büyük destekçilerinden birini kaybederdi. Bu sebeple Suriye iç savaşı da çok erken sona erebilirdi. Bu durumda Türkiye'ye de en fazla yüz binlerle ifade edilen geçici sığınmacılar gelir, onların da geri gönderilmesi çok kolay olurdu.
İran'da üretilen 60 ülkeye ihraç edilen en kaliteli safran artık üretilmezdi. Kilosu 75 bin lira olan kırmızı safran çiçeğinin fiyatı 300 bin liraya kadar yükselirdi. UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde bulunan 26 tarihi eser artık sular altında kalırdı. Ülkenin 5604 metreyle en yüksek dağı olan Demavend Dağı iç denizde büyük bir ada olurdu. Bu adanın hakimiyeti için hem Amerika hem de Rusya burada da rekabete girerdi. Herat, Van, Aşkabat ve Bakü'nün nüfusu ve gelişmişlik düzeyi artardı. İran bilindiği üzere enerji sağlayan petrol ve doğalgaz üretimiyle önemli bir konuma sahiptir. Günlük petrol üretimi yaklaşık 4 milyon 470 bin varildir. İran bir deniz olsaydı bu petrol sahaları çevredeki ülkeler ve uluslararası güçler tarafından pay edilirdi. 20 milyon varil petrolün geçtiği Hürmüz Boğazı'ndaki gerilim de sona ererdi. Sizce İran bir deniz olsaydı ne olurdu? Eğer videomuzu beğendiyseniz diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın.